Evet arkadaşlar, gelen yeni karar gereği ikinci güzergahımızın yönü değişmiştir. Bunun için ikinci güzergahın çekimini yapacağız Yunus arkadaşımızla. Şimdi Yunus, tanıtımları yaptın. Çıkış için hazırlıklarını tamamla. Yavaş yavaş yola çıkalım. Sinyali verdi arkadaşımız. Vitesini aldı. El frenini indirdi. Sol ayna kontrolünü yaptı. Önünde araç olduğu için tam sol yaptı direksiyonunu. Kontrollü bir şekilde debriyajla çıkış yapacak. Tüm hazırlıklar tamamlandıktan sonra Yunus arkadaşımız yola çıkışını yapıyor. Ayna kontrolüyle beraber yaptı. Çıkar çıkmaz sağ sinyalini verdi. Sınavda önünüze araçlar atlayabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Gördüğünüz gibi çıkan var. Sağ sinyalle buraya kadar girdik. Sarı tabelanın orada verdik sol sinyali. Omuz bakışı, ayna kontrolünü arkadaşımız yapıyor. Gelenler olduğu için gelen olmasa bile yola paralel gidin arkadaşlar. Gerekirse Yunus Market'in önüne kadar gidin. Aynadan net görün. Ondan sonra yol sol tarafınız müsaitse sol şeridiniz yavaşça hızlanarak çıkışınızı yapın. Yola çıktıktan sonra buradan ışıklara kadar kırk beş elli ile gidiyorsunuz arkadaşlar. Dikkat edin, önünüzde ışık varsa sakince yol kontrolü yapın. Önünüzde eğitim araçları olacak sınavda. O yüzden kontrolü esirgemememiz lazım. Kırmızı yanıyordu, yeşile döndü. Fakat önümüzdekiler şu an kalkmadı. Gazdan ayağımızı çektik. Mesafeyi koruyabilmek için. Güzel. Önümüzdekiler harekete başlayınca yavaş yavaş hızlanıyoruz. Eğer ki önünüzdekiler sizi engelliyorsa kurallara uygun bir şekilde aynanıza bakıp sol sinyali verip sakin bir şekilde sola açılırsınız ve sola açıldıktan sonra yetmiş seksene kadar mutlaka çıkın ki sol şeritte sol şeridi engellemeyin arkadaşlar. Sola geçtik. yetmiş seksen arasına kadar çıkıyor arkadaşımız. Şimdi kamyonu da geçtikten sonra tam geçerken sağ sinyali verdi. Ayna kontrolünü yaptı. Aynanın ortasında aracı gördükten sonra hafif direksiyon hareketiyle beraber sağ şeride girdi. Şimdi ikinci güzergaha gideceğimiz için arkadaşlar Sağdaki Yahyalar Köprüsü'ne gelirken sağdaki Lesta yazısını gördüğünüzde vitesinizi düşürün arkadaşlar. Önce üçe alın. Yolunuzun durumuna göre hareket edin arkadaşlar. Şimdi ben üçe alın diyorum. Belki de ikiye almanız gerekecek. Durumunun, duruma göre hareket edin. Kesik çizgilerden sağa girdik. Durakta alın ikiye. Güzel. Şimdi köprüye doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Sağdaki çizgiye sağa doğru geçmeyin. Sağ köşedeki dubayı eğer ki önünüzde kimse yoksa çaprazdan görecek şekilde sakince durun. Durdunuz. Her şeyimizi boşa, boşa aldık. on beş yirmi saniye ya da otuz saniye bekletti hocalarımız. Ondan sonra dediler ki hazırsanız kalkın komutuyla beraber arkadaşımız aynalara baktı. Sol sinyalini verdi. Trafik kontrolünü yaptı. Debriyajı yavaşça kaldırdı. Titremeyi yakaladı. Freni bıraktı, verdi gazı. Debriyajı tutuyorsunuz arkadaşlar. Hareket başladıktan sonra beşe kadar sayın. Ondan sonra araç akışını tamamladıktan sonra yavaşça çekin. Önümüzdeki yol gördüğünüz gibi işlek bir yol. O yüzden sakince gidiyoruz. Ayağınız debriyajda hazır dursun. Tehlike olursa müdahale etmek için. Yolumuz müsaitti. Sola doğru döndük. Köprüden geçiyoruz. Tekrar sol sinyalimizi verdik. Sola döneceğimizi bilgilendirdik. Yolu kontrol ediyoruz. Girdiğimiz yolun sağına soluna bakıyoruz. Yol müsaitse dönüşümüzü sola döndüğümüz için kes, e, geniş dönüşle alıyoruz. Yolumuz düzlendikten sonra veriyoruz gazı. Araç bağırınca aldık ikiye. Burada ikiye aldıktan sonra sol sinyalinizi verin arkadaşlar. Omuz bakışını yapın. Yol seri bir yol olduğu için burada biraz yavaşlayın. Arkanızdan gelen yoksa kesik çizgilerden girin. Varsa gerekirse durun. Yolunuz boşaldıktan sonra girin arkadaşlar. Sağ taraftaki emniyet şeridine girmemeniz lazım. Yolumuz düzlendi. Sinyalimizi kapattık. Artık yetmiş seksene kadar çıkabiliriz. kırk dakika süremiz var arkadaşlar. O yüzden zaman akımını iyi kullanacağız. yetmiş seksene seksen arasına çıktık. Vitesimizi dördüncü vitese aldık. Devam ediyoruz. Şimdi önümüzde ışıklar var. Durabiliriz de, trafik de var. O zaman sağdaki sarı tabelanın hizasında dörtten üçe alırız.
E D S tabelasından geçerken de vitesinizi ikiye alın. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıyor. Önünüzde kırmızı ışık yanıyorsa ikiye alın. Debriyajla aracınızı akıtın. Hafif hafif frene dokunarak kontrollü bir şekilde ışıklara yanaşın. Önümüzdeki araçla takip mesafesini koruyarak eğer ki kalkamazlarsa durmamız gerekmektedir. Takip mesafesini koruyarak duruyoruz. Önümüzdeki aracın tekerleğinin yere değdiği yeri görüp duruyoruz. Yeşil ışık yandı. Hemen bire aldık. Hafif gaz verirken debriyajdan çektik. Aracın hareket ettiğini hissettikten sonra gazı artırırken debriyajı yavaşça kaldırıyoruz. Burada debriyaj kontrolü önemlidir arkadaşlar. En çok kalan dur kalklarda kalanlar ışıklarda kalırlar. Arkasındakini düşünür, önündekini düşünür. Siz kendinizi düşünün ve trafik kontrolünüzü yapın lütfen. Arkanızdakinden, sağınızdakinden, solunuzdakinden etkilenmeyin. Işıkları geçtikten sonra artık yetmişe kadar çıkabilirsiniz. Önünüz müsaitse. Önünüz müsait değilse buradan <clears throat> önümüzde kasis ve göbek olduğu için kırk beş elli ile de gidebilirsiniz arkadaşlar. Kasise yanaşıyoruz. Gördüğünüz gibi herkes fren lambasını yaktı. Frene dokunuyor. Göbekte olanın geçiş önceliği olduğu için göbekte birisi varsa durun, yol verin. Gerekirse bire alın. Aracı stop ettirmeyin. Şimdi göbekte olan sizsiniz. Geçiş hakkı sizindi. Geçtik. Burada geçerken şerit taşması yapmayın. Önümüzdeki ışıklar butonlu ışıklar arkadaşlar. Yaya basarsa yanar. Uzaktan gördüğünüzde yeşil ışık yanıp sönmeye başladıysa mutlaka durmaya hazırlanın. Takip mesafesini koruyarak yolumuza devam ediyoruz. Sağdan soldan sınavda da önünüze atlayanlar olabilir. Demin de gördüğünüz gibi. Heyecanınızı, telaşınızı koruyun arkadaşlar. Bolu Ankara tabelasına geldik. Artık dönüş hazırlığı yapıyoruz. üçe aldıysanız ikiye alırsınız. Sağ sinyalimizi veririz. Hızımızı yavaşlatırız iki seviyesine kadar. Sağ cam kontrolü yaptık. Kesik çizgi başladı. Ayna kontrolü yaptık. Kimse yoksa ya da kontrollü bir şekilde arkamızdakiyle mesafeyi koruyarak girişimizi yaptık. Artık Bolu Ankara tabelasından dönerken otuz kırkla dönün arkadaşlar.
Dar kavşaklarda, sağdan soldan girişli kavşaklarda yirmi beş otuzla dönerseniz daha rahat olursunuz. Fakat burada dönerken daha geniş olduğu için otuz kırk arası dönüşünüz rahat olur. Mümkün olduğunca ortalı olun. Soldaki tabelayı geçerken sol sinyalinizi verirsiniz. Omuz bakışı yola bakın. İkinci güzergaha gideceğimiz için artık yola açılacağız. Kesik çizgiler başladıktan sonra solunuz müsait olduğunda kendinizi sola atın. Yolun durumuna göre hafif hızlanabilirsiniz. Sol ortadaki yol müsaitse kendimizi müsait olduğu zaman da sol ortaya alırız. Sinyalimizi kapatırız. Sağdan girişler olabilir. Dikkatli olun. Yukarıki E D S tabelasını gördünüz. Azami hız, en fazla hız yetmiş diyor. Siz altmış altmış beş ile gitmeye bakın. Tabii ki trafik durumunuza uygun hareket edeceksiniz. Bu boş yoldaki tavsiyemizdir. yetmiş biri görürlerse indirirler. Şimdi sağdaki tabelalara dikkat edin. Tab- tabelaları okumanız gerekmektedir. elliyenin yaya geçidi var diyor. Yaya geçidine yaklaşırken gazdan ayağınızı çekin. Bir baktınız yaya geçidinde kimse yok. Yolunuz da müsaitse artık hızlanıp devam edebilirsiniz. Yaya geçidinde biliyorsunuz arkadaşlar, yayaların geçiş önceliği vardır. Buna lütfen dikkat edin. Baktık ki bizi engelliyorlar. Kurallara uygun bir şekilde aynaya baktık, sol sinyalimizi verdik, geçtik. Geçebilmek için de hızlandık. Sağdaki arkadaşları geçebilmek için hız sınırını geçemezsiniz arkadaşlar. En fazla yetmişe kadar hızlanabilirsiniz. Kendimizi sağa aldık uygun bir şekilde. Yine altmış altmış beş arasında gidiyoruz. Neden altmış altmış beş yetmiş yazıyor da siz niye altmış altmış beş diyorsunuz hocam? Sınavın telaşıyla hızınızı kontrol edemeyebiliyorsunuz arkadaşlar. yetmişi geçerseniz, yolun gerektirdiği hızı geçerseniz sınavdan kalma ihtimaliniz var. O yüzden tedbir amaçlı altmış altmış beşte gidin bu ikinci güzergahta. Şimdi E D S tabelasını geçtik. Sol sinyalimizi verdik. Kendimizi sol müsaitken sola aldık. Arkadaşımız aynaya baktı, aldı. Şimdi burada dörtteyseniz üçe alın arkadaşlar. Sola aldıktan sonra üçe alın. Yine aynı hızda gitmeye devam edin. Ne zaman düşüreceğiz hızımızı? Üst geçitin alt hizasından geçerken, üst geçit hizasından geçerken daha doğrusu, aldık ikiye, debriyaja basın. Önümüzde kırmızı ışık yanıyor, görüyorsunuz. Takip mesafenizi koruyarak devam ediyoruz. Sol sinyaliniz yanık kalsın arkadaşlar. Çünkü U dönüşü yapacağız.
Gelen yeni karar gereği Dereli Tütüncü Mahallesi'ne girmiyoruz. O yüzden E beşten geri döneceğimiz için, yani tam U dönüşü yapacağımız için dikkatli bir şekilde dönüşlerinizi planlamanız ve uygulamanız gerekmektedir. Takip mesafesini, hız kurallarını geçmeyeceğiz arkadaşlar. Yeşil ışık yandı. Araçlar halen hareket edemedi. Biz hazırlığımızı yaptık, bekliyoruz. Önümüzdeki hareket başladı. Gaz verirken debriyajı hafifçe bıraktık. Ha- hareket başladı. Gazı artırırken debriyajı kontrollü bir şekilde kaldırdık. Araç bağırır bağırmaz ikiye aldık. Sol sinyalimiz halen yanık. Şimdi U dönüşü yapacağımız yere yanaşıyoruz. Burada mümkün olduğu kadar geniş dönün arkadaşlar. U dönüşü yapacağımız için dönüş alanımız yeterli kalsın. Burada girme imkanımız vardı. Biraz daha yanaşın arkadaşlar imkanınız varsa. Ortaya giremedik. Sol sinyaliniz yanık kalsın. Işıkları takip ediyoruz. Eğer ki sağda böyle sıkıntılı bir durumunuz varsa ya da gördüğünüz orta müsaitse ortaya girin. Şimdi ışıklardan soldan gelen araçlara da dikkat edin. Sol sinyaliniz açık kalsın. Dönüşünüz tamamlanmadı. Yolunuzu düzlediniz. Işık var tekrar. Burada fazla gaza basmayın. Işık ve trafik müsait olduktan sonra düz çizgide geçilmez arkadaşlar. Dikkat edin burada. Önümüzdeki hareket ettikten sonra hızımızı arttırıyoruz. Artık sağdaki tabelada gördüğümüz yetmiş diyor. altmış altmış beşe kadar çıkabilirsiniz. Araç bağırdıkça, istedikçe üçüncü, dördüncü vitesi verin. yetmiş biri göstermeden yolda devam edebilirsiniz yetmişi geçmeden. Yaya geçidi tabelasını gördük. Çektik gazdan ayağımızı. Bir kontrolümüzü yaptık. Kimse yok. Tekrar devam ediyoruz altmış altmış beş ile.
Mümkün olduğunca şeridin ortasından gidin arkadaşlar. Sağa ya da sola yanaşmayın. Sağdaki tabelayı gördünüz. Yaya geçidi var. elliye inin diyor. Gazdan hafif ayağımızı çektik. Hastane çıkışı olduğu için ambulans çıkabilir. Sıkıntılı durumlar olabilir. Baktık kimse yok. Tekrar yolumuza devam ediyoruz. altmış altmış beşe kadar çıkıyoruz. Tekrar sağda yaya geçidi tabelası var. Baktık yayamız yoksa tekrar yolumuza devam ediyoruz. Hızımızı bir düşürdük. Kontrolümüzü yaptık. Yolumuza devam ettik. Şimdi buradan sonra verin sağ sinyali. Kendinizi sağ şeride alın. Sinyalimizi kapattık. E D S tabelasını geçerken sağ sinyalinizi verin. Vitesinizi üçe alın. Şimdi dönüş yapacağımız için hızımızı yavaşlatalım. Kontrollü bir dönüş yapalım. Gerekirse burada ikiye alın. Trafik sıkışıksa ikiye aldık. Kaldırırken, gaz verirken debriyajı kaldırdık. Şimdi burada sol sinyalinizi verin arkadaşlar. Yola katılacağınızın işaretidir. Yol ver tabelası var. Gördünüz, omuz bakışı yaptınız. Gelen trafiği kontrol ettiniz. Yola dahil olduk. Sinyalinizi kapatın. Kontrollü bir şekilde girdik. Yolumuza devam ediyoruz. Önümüzde ışıklar yanıp sönmeye başladı. Butonlu ışık dediğimiz. Artık durmaya hazırlanıyoruz. Debriyaja bastık araç kayarken. Fren kontrolüyle yavaş yavaş yavaşladık. Kırmızı ışıklarda uygun bir şekilde durduk. Vitesimizi boşa aldık. Sayaçlı ışık olmadığı için aldık vitesimizi bire. Bir de bekliyoruz. Işığımız sarı yandı. Yeşil yanınca da gaz verirken debriyajı yavaşça kontrollüce kaldırdık. Geçtik. Veriyoruz gazı. Araç ikinci vitese aldık. Sağ sinyalimizi verdik. Buradan iki tane yan yana dönüş olduğu için arkadaşlar dikkat edin. Kasisten sonraki dönüşten dönüyoruz. Kasise girerken hızımızı yavaşlattık. Gayet güzel. Tam girer girmez sol sinyali verdik. Omuz bakışımızı yaptık. Ayna kontrolüyle beraber Yolumuza girdik. yirmi beş metre yapacağız arkadaşlar. Şimdi birinci boş. dört tane yirmi beş metre alanımız var. Hangisi boşsa ona gir der hocalarımız, sınav hocalarımız. Şu an birinci boş diye gördük diyelim. Birinciye girecek arkadaşımız. Sarı çizgiyle taş arasını ortaladı. yirmi beş otuza kadar çıktı. Hafif bir hızlandı, durdu çizginin sonunda. Ondan sonra kontrollerini yaptı aynalardan. Ayna kontrolüyle çizgiye değmeden, taşa değmeden geri geliyor. Üstteki aynalardan sarı çizgileriniz kaybolunca durun arkadaşlar. yirmi beş metre bittikten sonra sol sinyali verip ayna kontrolünüzü iyi yapın arkadaşlar. Gelen araç olursa mutlaka durup bekleyin. Ben çıkarım diye acelecilik yapmayın artık arkadaşlar. Güzel, sola çıktık. yirmi beş metreden sonra artık U dönüşüne gidiyoruz. Sağda yirmi beş metreler olduğu için sağdan çıkanlar olur. Sağa girmeyin. Sarı çizgiler bittikten sonra müsaitse önünüzde tır, kamyon yoksa, çünkü burada tır ve kamyonlar park yapıyorlar. L park, paralel parkları var tır ve kamyonların. Eğer ki yoksa önceden sağa girdiniz. Vitesimizi bire aldık. Sağ sinyalimizi verdik. Debriyaja bastınız. Araç kayarken kontrollü bir şekilde dar bir açıyla acil tabelasından giriyoruz. Burada iki tane girişimiz vardı. Biz birincisine gireceğiz. Önümüzdeki beyaz çizgi gö-, göz önünden kaybolduğunda durduk. Sol sinyalimizi verdik. Gazsız debriyajla yavaş yavaş dönüyoruz. Beyaz çizgiye değmeyecek şekilde kontrollü bir şekilde, her aracın ölçüsü farklı olduğu için hocamızın öğrettiği ölçüleri kullanıyoruz. Tam sağa kırdık. Yavaş yavaş geliyoruz. Kontrollü bir şekilde ayna kontrolüyle. Soldaki dubamız kapının ortasına geldi, durduk. Sol sinyalimizi verdik. Aldık vitesimizi bire. bire aldık. Debriyaj kontrolüyle beraber sakin sakin çıkıyoruz arkadaşlar. Beyaz çizgiye basmadan düzledik kendimizi. İşlek bir yola girdiğimiz için sol sinyalimizi verdik. Kontrollü bir giriş yapmamız lazım. Hem sağ hem solu kontrol ettik. Önümüzden de gelen varsa kontrollü bir şekilde çıkıyoruz.
Sağda tır varsa ya da kamyon varsa sol şeritten gidin arkadaşlar. İkiye aldık. Sağdaki sarı binadan gireceğiz. Sarı binanın dibinden gireceğiz. O yüzden sağ sinyali verdik. Vitesimizi bire aldık. Düz çizgiden geçemeyeceğimiz için düz çizgi biter bitmez sağ aynamızı da kontrol ederek sağ sinyalle girişimizi yaptık. Artık park alanına gidiyoruz. Burada hıza gerek yok arkadaşlar. Sakince birinci vitesle hafif hızlı olarak devam ediyoruz. Sağınızda solunuzda araç varsa mesafenizi iyi ayarlayın. Şimdi paralel parka gireceğiz arkadaşlar. Sağdan çıkan yola yanaşırken yavaşladık, debriyaja bastık, sol sinyalimizi verdik. Sağdaki direk hizası aracın burun hizasından geçtiğinde tam sol yaparken ilerliyoruz. Debriyajla ilerleyin. Artık gazı unutun. Soldaki sarı çizgiyle dubalar arasındaki yolu ortaladık. Gireceğimiz yerin dubasını arka camın köşesinde arkadaşımız gördü, durdu. Sağ sinyali açık bir vaziyette tam sağ yaptı. Şimdi sol alt aynadan taşın ucunu görünceye kadar debriyajla gelecek. Vites yerine geçmediyse vitesinizi tekrarlayın arkadaşlar. Sağ eliniz direksiyonu aşağıya doğru çektirsin, oynatmayın. Birinci dubayı gördü. İkinci dubayı gördü. Taşın ucunu gördü, durdu. Ortaladı. Şimdi nereyi görecek? Şimdi dubayı kapının ortasında görünce duracak. Gel, geldi, geldi. Geldi, daha ortalanmadı. Gördü, durdu. Şimdi tam sol yaptı. Artık yukarıki sağ yukarıki aynadan bakıyor. Eğer ki havanız yağmurluysa camınızı sınavda indirmek için ya da silmek için hocadan müsaade isteyebilirsiniz. Taşa değmeyeceğini gördü. Ön hizayı hizaladı. Paralel parkımız tamamsa boşa aldı, tamam diyor. Dışarıdan onay geldikten sonra sol sinyalini verdi. Tam sol yaptı. Vitesini bire aldı. Ayna kontrolüyle beraber yavaş yavaş alandan çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktık. L parka gidiyoruz. Önümüzdeki yol müsaitse buradan gidebiliriz. Müsait değilse sol sinyali verip duba ile sarı çizgi arasından gidebiliriz. Burada dönerken yerde motor alanı uzatıldı arkadaşlar.
Beyaz çizginin etrafından döneceğiz. Sınavda oraya duba koyacaklar. Döndük. Önümüzde evi görmeye başlayınca sağ sinyalimizi verdik. Tam sağ yaptık arkadaşlar. Artık iki duba arasına girecek gibi L'ye kendimizi hizalıyoruz. L'de hizalarken sağ sinyalimizi verdik. Sağ yukarıki aynadan bakarsanız daha net görürsünüz. Tekerleğimiz mümkün olduğunca beyaz çizgiye yakın olsun. Gördüğünüz gibi biraz uzak oldu. Solumuz tehlikede demektir. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Solda da sondan ikinci dubayı yazının üstünde görünce durdu. Şimdi e, ben çekerken çekim açısı olarak tam gösteremiyorum. O yüzden her şoför kendi açısıyla görecek. Şimdi durdu. Tam sağ yaptı. Şimdi sol taraftan, sol ön taraftan aracın burnunun dubaya vurup vurmadığını görmek için geliyor. Vurmadığını gördü. Hemen sağ üst aynaya baktı. Dubalara vurmadan girdiğini gördü. Artık dubalarla aracı düzleyince duracak arkadaşlar. Gördü, durdu. Bir de soldan da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi yukarıki aynada düz, direksiyonu düzledi. İkinci dubayla ayna yan yana geldiğinde durdu arkadaşlar. Boşa aldı, park tamam diyor. Hocalar, hocalarımız çıkın komutuyla beraber önce sağ sinyalimizi verdi. Birinci vitese aldı. Sağdaki girişin birinci dubasını kapının ortasında görünce duruş yapacak. Gördü, durdu. Şimdi tam sağ yaptı direksiyonu. Freni bıraktı. Debriyajla beraber yavaş yavaş çıkıyor. Hem öndeki dubaya bakıyor hem de yandaki aynaya bakıyor. Dubalara çarpacak mı diye kontrol etmeniz gerekmektedir. Yolu düzlemeye başladı. Direksiyonu yavaşça topladı. Çıkışta durdu. Paralel parkta inen hocalar L parkta bindiler. Hocalarımızı aldıktan sonra mutlaka sol sinyallerimizi veriyoruz. Eğer ki önümüzde araç varsa soldan doğru çıkıp teslimata gidebiliriz. Sol sinyalimizi verdik. Kalkışımızı yapacağız. Hem hocaları aldık kalkıyoruz diye haber verdik. Hem de sol dönüş sinyali oldu bu sinyalimiz. Yolumuzu düzledik. Devam ediyoruz.
Sağdaki dubalar bittikten sonra sağ sinyalimizi verdik. Ayna kontrolümüzle beraber kimse yoksa kendi şeridimize giriyoruz. Sol sinyalimizi verdik. Bu yol sıkıntılı bir yol arkadaşlar. Sivil ara, biz tali yoldan geliyoruz. Kamyon, tır, otobüs sınavı da aynı gün yapıldığı için mutlaka sağa solu kontrol edin. Gelen varsa mutlaka siz durmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü tali yoldan çıkan sizsiniz. Dur tabelasından da sağa döneceğiz. Fakat dikkat edin, orada yaya geçidi vardır. Sınav günü yayalar önünüze atlarsa durmak zorundasınız. Çünkü yaya geçidinde yayanın geçiş önceliği vardır. Sağ sinyalimizi verdik. Sağa döneceğiz diye solu ihmal edemeyiz. Sol yolu kontrol ettik. Sağ dar bir açıyla, yani şeridimizde kalacak şekilde döndük. Önümüzde sınav aracı varsa sağ sinyalimizi veririz. Takip mesafesinde durabilmek için kendimizi hazırlarız. Beyaz aracı sınav aracı olarak düşünün. Hizaladık. Takip mesafesinde durduk arkadaşlar. Durduk. Aracımızın sinyalimizi kapattık. Aracımızı kapattık. Sonra vitesimizi boşalttık. El frenini çektik. Kemerimiz çıktı. Sınavımız bitti. Hayırlı olsun diyelim inşallah. Bu da sınavda da hayırlı olacak inşallah. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Çalışmak lazım. Gördüğünüz gibi emeksiz olmuyor. Takipte kalın.